Gelelim Alzheimer'a artık. Alzheimer için e, şimdi şöyle. Şimdi D S M beşe göre e, şu kriterler var. E, majör ve hafif nörobilişsel bozukluklar için belirlenen tanı kriterlerine uygun olmak gerekiyor. Yani neydi bunlar? E, hemen hatırlatayım sizlere. Benim de şurada şeylerim vardı notlarımda. Şimdi mesela işte altı tane bilişsel alandan bahsetmiştik. İşte komp-, bunlardan birincisi kompleks dikkat, yani complex attention. İkincisi yürütme fonksiyonu, yani executive functioning. Öğrenme ve hafıza, dil, algısal beceriler veya işte sosyal biliş. Bu altı tane şey var. Bu alanların en az bir tanesinde, e, eskiye oranla bir performans düşüklüğü yaşamak muhakkak, e, bu muhakkak olması gereken bir şey. Bu performans düşüklüğüne de işte ya hastanın bir işte yakını tarafından ya da evin içerisinde yaşadığı bir kişi tarafından fark edilip bunun üzerine doktora başvurulması ya da, e, işte çeşitli nöropsikolojik test, de, testlerle bu performans düşüklüğünün belirlenmesi. Buna göre karar veriliyor. E, bilişsel kaybın işte günlük yapılan işte en basit aktiviteleri bile olumsuz etkileyebilmesi ya da işte daha böyle basit işler, işte fatura ödeme, düzenli ilaç kullanma gibi işlerin unutulması falan filan. E, işte ve işte bunların herhangi bir şekilde deliryumdan ya da başka bir mental rahatsızlıktan kaynaklanmaması. Şimdi bu e, nörobilişsel hafif ve majör nörobilişsel bozukluklar için belirlenen kriterler bunlardı. Dolayısıyla bunlara uymak gerekiyor bir. E, B kriteri de diyor ki altı bilişsel alanın majör nörobilişsel bozukluklar için en az iki tanesinde, hafif nörobilişsel bozuklukların bozukluklar içinde en az bir tanesinde bozulma görülmesi e, gerekmektedir diyor. Şimdi majör e, nörobilişsel bozukluklar için e, iki tane madde var. Bu iki maddeden en az bir tanesinin Alzheimer hastalığının olma olasılığı, şey en az iki maddeden bir tanesi varsa Alzheimer olma ihtimali çok yüksek. Eğer iki maddenin ikisi de mevcut değilse, şey mevcutsa pardon, o zaman Alzheimer hastalığı kesin olarak var diyebiliyoruz. Ama ikisi de yoksa olabilir. Yani bir ihtimal. Bu birazcık karmaşık ama e, gerçekten e, yani kitapta yazan bu. E, şimdi nedir bu iki madde? Bir, Alzheimer hastalığının genetik olarak ailede bulunması. İkincisi de e, hafıza öğrenme, hafıza ve öğrenme bilişsel alanda ve en az bir tane daha bilişsel alanda bariz bir şekilde performans düşüklüğü yaşanması. Bu işte ikincinin A kriteri. B kriteri hastalığın duraksama ya da gerileme olmadan progresif, yani ilerleyen, artan bir şekilde devam edilme, devam etmesi ya da ilerlemesi. Öbürü de başka bir mental rahatsızlık Beyin yaralanması, nörolojik veya sistematik bir hastalığın ya da durumun olmaması. Bu kriterlerden en az bir tanesi varsa Alzheimer hastalığının olma olasılığı yüksek. İkisi de yoksa Alzheimer teşhisi konması için e, ekstra şey gerekli, işte testler gerekli ki daha iyi bir e, klinik değerlendirme yapılabilsin. Hafif nörobilişsel bozukluk içinde eğer Alzheimer hastalığı genetik olarak mevcutsa e, kişide Alzheimer hastalığının görülmesi de yüksek bir olasılıktır. Bu birincisi. İkincisi, eğer genetik faktörler yoksa Alzheimer hastalığının görülmesi sadece bir olasılıktan ibarettir. Ve aşağıda yani şimdi söyleyeceğim üç tane kriter aranıyor kişide tanının konulabilmesi için. Bunlardan birincisi hafıza ve öğrenme bilişsel alanında, yani işte language and learning domain'de e, bariz bir bozukluğun olması birincisi. İkincisi hastalığın duraksamadan veya gerilemeden sürekli artış gösteren bir süreç izlemesi gerekiyor. Üçüncüsü de başka bir mental rahatsızlık, beyin travması, nörolojik veya sistematik bir rahatsızlığın e, kişide olmaması gerekiyor. E, heh, bir de hafif nörobilişsel bozukluk için bir de şöyle bir şart var. Bozukluğun beyne giden kan damarlarından birindeki problemden veya başka bir nörodejeneratif bozukluktan, uyuşturucu veya uyarıcı bir maddeden veya başka bir mental rahatsızlıktan ya da sistemik rahatsızlıktan dolayı kaynaklanmaması gerekiyor. Şimdi Alzheimer hastalığına bağlı olan olarak görülen majör ya da hafif nörobilişsel bozukluklar kademeli olarak ilerliyor. Yani nedir bu? Ee, bir başlangıcı var. O, o başlangıç seviyesinde etkiler çok hissedilmiyor. Fakat zaman geçtikçe, kişi yaş aldıkça bu belirtiler daha fazla e, kendini göstermeye başlıyor. Şöyle durumlar olabiliyor. Hani bir süre hiçbir belirtinin görülmediği kısa dönemler olabiliyor. Fakat hastalık e, her şeye rağmen ilerlemeye devam ediyor. Ve en şiddetli ya da en son evreye, safhaya ulaştığında da maalesef ölümcül e, bir hastalık bu. En son seviyede kişiyi maalesef öldürüyor. Şimdi Alzheimer tanısı konulduktan sonra e, bir araştırma yapmışlar. Alzheimer tanısı konulduktan sonra kişiler ortalama on sene yaşıyorlar. Yani Alzheimer hastalığının, e, bu tabi birazcık yaşa da bağlı oluyor ama e, şey, dur peki önce şu cümleyi bitireyim ondan sonra. Ortalama tanı konulduktan sonra ortalama ömür on yıl, fakat yaşa bağlı olarak E, bu süre yirmi yıla kadar da çıkabiliyor. Yani kişinin ortalama on sene yaşıyor. Yani hastalığın tanısı konuluyor, belirtiler başlıyor ve on senenin sonunda kişi yaşamını yitiriyor. Eğer çok erken yaşta bir e, belirti başladıysa o zaman bu rakam yirmi senelere falan çıkıyor. E, Alzheimer'ın son evresinde kişiler genellikle e, yatağa bağımlı oluyorlar ve konuşma e, davranışları azalıyor ve yani çok sessiz oluyorlar. E, Alzheimer'a bağlı olarak görülen hafif nörobilişsel bozuklukta kişinin yaşadığı bozukluklar ya da işte semptomlar zaman içerisinde artmaya ve şiddetlenmeye başlıyor ve sonucunda da e, majör nörobilişsel bozukluğun kriterleriyle örtüşmeye başlıyor. Yani hafif bozukluk olarak başlayan Alzheimer zaman içerisinde majör bozukluğa evrile, yani evriliyor, evrilebiliyor değil, evriliyor. Ee, başlangıç belirtileri kişilerin yaşlarına bağlı olarak bir değişiklik göstermiyor. Yani işte altmış küsür yaşında birinin e, başladı, e, işte yaşadığı semptomlarla işte yetmiş seksen yaşından sonra kişinin yaşadığı semptomlar arasında herhangi bir değişiklik yok. E, ancak erken yaşta bu hastalığa sahip bireyler Alzheimer'ın bütün evrelerinden geçebil-, geçiyorlar. Yani işte bu demin dediğim on yıl değil yirmi yıl yaşayabiliyorlar. Ee, daha yaşlı bireylerde de Alzheimer'a eşlik eden diğer başka hastalıklar da ortaya çıkabiliyor. Bu, bunun detayına girmedim çünkü burada çok işte beyinle ilgili yok işte şu damarlar, yok şu işte kimyasallar eksiliyor bilmem ne falan filan, o yüzden ona girmedim. Alzheimer'a bağlı nörobilişsel bozukluğa sahip olan kişilerin yüzde sekseni, burası çok enteresan, davranışsal ve psikolojik belirtilere sahip oluyorlar. E, bu belirtiler de kişi için en az bilişsel bozukluklar kadar zorlayıcı oluyor. Örneğin e, depresyon ve apati. Yani nedir apati? Çevreye karşı duyarsızlaşma. Yani top patlasa e, işte dönüp kafasını çevirip bakmaz ya da bir korku belirtisi göstermez gibi. E, sıkça bunlar depresyon ve apati sıkça bireylerde görülüyor. E, hastalığın şiddetlenmeye başladığı dönemlerde de psikotik özellikler, yani halüsinasyonlar, hezeyanlar gibi, hani bir şeyler görüyorum, bir şeyler duyuyorum gibi. İşte psikotik özellikler görülüyor. Asabiyet, ajitasyon, saldırganlık ve alıp başını gitme gibi davranışlar sıkça görülüyor bu e, orta seviyelere geldiği zaman hastalığın şiddeti. Hastalığın en şiddetli olduğu evrelerde de işte adım atmakta ve yürümekte zorluk çekme, işte disfaji, yani e, Yutmakta, bir şeyleri yutmakta zorlanma. İşte ne bileyim çişini, idrarını tutamama, e, miyokloni yani aynı anda birçok kas grubunda meydana gelen istemsiz kas kasılmaları e, ve felç bu hastalığın en son safhasında kişilerde sıkça rastlanan e, durumlar diyelim ve şeyi bitirelim. Alzheimer'ı bitirelim. Var mı bir sorusu olan?